Akça. Kalk kızım kalk. Misafirimiz var. Ee, şey, e, kahvaltı hazır. E, açsanız ben size bir tabak getireyim.
Bize biraz müsaade eder misiniz?
E, e, iyi madem. Mutfaktayım ben. Bir şey lazım olursa. Hadi.
Ayakta kaldın, otursana. Öğrenmişsin. Eğer Efe'ye bundan sonra ne olur diye düşünüyorsan, yani onun için geldiysen ben alacağım oğlumu.
Oğlunu? Hanginiz daha kötüsünüz? Hı? Şule mi sen mi? Efe hanginizin yanında mutlu olur inan bilmiyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki sen de en az Şule kadar kötü bir anneymişsin. Sen doğduğu an vazgeçmişsin oğlundan. O da kendi çocuğu olduğu zaman.
Sen
Ben ne? Yanlış bir şey mi söylüyorum ha? Sen vazgeçmedin mi oğlundan?
geçtim, vazgeçtim. Berbat bir hayatım vardı benim. Benim hayatımı yaşasın istemedim. İyi olsun istedim. Mutlu olsun istedim. O yüzden vazgeçtim. Mecburen.
Akça, şimdi ne değişti? Ha? Bak, yine berbat bir hayatın var. Benden daha mı iyi bakacaksın Efe'ye bir düşün.
Seni hiç ilgilendirmez. Defol git evimden şimdi. Hadi. Efe'yi alacağım.
Alıp ne yapacaksın? Bu eve mi getireceksin? Buraya mı oturtacaksın? Ne yapacaksın? Karşısına geçip Efe ben senin annenim. O sevmediğin, o korktuğun adam da senin baban. Bunu mu diyeceksin? Efe ne yapacak? Mutlu mu olacak Akça bir düşün.
Olur belki. Daha mutlu olur. İtelenmeyince, kendini sevgisiz hissetmeyince daha mutlu olur belki.
Eğer Şule'den bahsediyorsan boşanıyoruz. Artık hiç kimse benim oğluma zarar veremeyecek. Buna sen de Hasan da dahilsiniz. Eğer birazcık vicdanın varsa o herif çocuktan uzak tutarsın.
Benim oğlumdan uzak durun. Efe senin oğlun değil. Benimle savaşma Akça. Kazanamazsın.
Sen beni hiç düşünme. Ben onun annesiyim. Savaş diyorsun yani. Ben doğurdum onu. Eğer bir savaşa gireceksek annesiyle savaşamazsın. Benim oğlum o. Benim! Ne bakıyorsun?
Bir gıdım akıl yok sende.
Açın kapıyı. Açın!
Ben bakarım. Akça? Ne oluyor Akça, kapıma gece gece dayandın?
Biliyordunuz hepiniz. Oyun oynadınız bize.
Ne saçmalıyorsun sen?
Efe'yi benden bile bile aldınız. Hepimizi kandırdınız. Beni de Hasan'ı da.
Çık git evimden.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Efe'den de ailemden de uzak dur.
Hangi ailenden? Kimleri kapsıyor tam olarak bu aile?
Ne demek istiyorsun sen?
Hasan'ı da sayıyor musun mesela? Yoksa Hasan ailenin dışında mı kalıyor?
Akça, ne istiyorsun? Derdin ne?
Hasan'ın abin olduğunu öğrendiğin halde sustun ya, onu diyorum. Hayatı boyunca olduğu gibi onu kimsesiz bir kenara ittin ya.
Hasan da biliyor mu? Öğrendi mi?
Neyi? Bir ailesi olduğunu mu? Abiniz olduğunu mu?
O herif benim hiçbir şeyim olmuyor. Abim falan olmuyor.
Öğrendi ama. Hem de sizden duyması gereken şeyi çok acı bir biçimde öğrendi. Hayatı boyunca unutamayacağı bir şekilde öğrendi.
Akça dur. Akça. Sana dur dedim.
Bırak!
Hasan'ın bir ailesi mi olsun istiyorsun? O zaman gidin Hasan'la aile kurun. Efe'den, benim oğlumdan uzak durun. Bak, Hasan Efe'yi bilmemeli.
Buna sen karar veremezsin.
Bilse de bir şey değişmez. Efe'yi size vermem.
Göreceğiz.
Akça,
Bırak!
beni zorlama.
Bırak kolumu, canım acıyor.
Beni zorlama.
Ali Kemal bırak, ne yapıyorsun?
Karışma sen.
Ali Kemal yeter. Çekil. Delirdin mi sen?
Senin de işine geliyor değil mi? Ha? Efe'den kurtulmuş olacaksın. Hanginiz daha kötüsünüz? Ha? Ben karar veremiyorum. Beş sene baktığı çocuğu. Kendi oğlu doğunca yok sayan mı? Yoksa oğlu zenginlik içinde büyüsün diye kedi köpek verir gibi başkasına veren bir anne mi? İkiniz de Efe'yi hak etmiyorsunuz. Oğlumun üzerinde ikinizin de söz söyleme hakkı yok. Efe benim oğlum ve onu benim elimden kimse alamaz.
Öyle mi? Şule. Efe'ye söyle beklesin. Annesiyle babası onu almaya geliyor.